Merhaba.
Arkadaşlar merhaba. Merhaba merhaba dedin mi?
Merhaba.
Merhaba merhaba arkadaşlar. Biz Elif'in odasındayız. Elif'in odasında bakalım video yapmaya çalışacağız. Neden? Çünkü Lera bizi kovaladı. <laughs> Lera bizi aşağıdan kovaladı.
Evet.
Elif sen çok mu gölgede görünüyorsun ya?
Hadi açalım.
Dur bakayım şu. Dur. Böyle herhalde biraz daha iyi.
Hadi açalım.
Hadi açalım.
Bunu dergi.
Dergi açacağız arkadaşlar. Winx Club dergisi. Bu dergiyi bir on gün falan oldu herhalde. Lera ile Elif almışlar benden habersiz. Hiç benim de haberim yoktu. Şimdi gösterince dedim açalım bakalım, böyle değişik.
Hadi bunu açalım.
Bak aç bakayım ne var içinde.
Oo.
Oo, kırıldı mı?
Hayır. Bak.
Bakayım.
Bak. Bu.
Oje mi bu?
Evet.
Simli hem de ha?
Evet.
Değişik. Elif deneyelim mi?
Evet.
Bir tane parmağında.
Ama ama beni başka bir şey var.
Bir tane parmağına yapalım ya. Ne olacak? Oo, şuna bakar mısın? Nasıl parlıyor.
Evet.
Çok güzel. Winx.
Evet.
Hangisini yapıyoruz?
Buna.
Dur bakayım.
Bakacağım.
Aa, da, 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 gidiyor. Kuruyacak mı şimdi o?
Wow.
Hemen kurur mu sence?
Hayır.
Üfle bakayım. Oo, nasıl koktu. İyi. Çok zararlı. Böyle kokusu olan bir şey zararsız olabilir mi hiç?
Hadi bakalım.
Bence çok zararlı. Ama rengi çok güzel Elif. Bir üfle bakayım. Üfle, belki çabuk kurur o sayede. Ee, biz daha önce aldık mı bu dergiden Elif?
Hayır.
Almadık değil mi? İlk, ilk defa alıyoruz. Sen Winx'leri seviyor musun?
Evet.
Winx kızı, sihirli test, çizgi roman, koruyucu periler, doğal hayat, spor ve dans. Yaşasın okul diyor. O, bu, o kadar eski mi bu ya? Eylül, Ekim ayının dergisi mi? Ha? yüz kırk altıncı yüz kırk altıncı iki bin on altı yılı yazıyor. Demek ki Eylül, Ekim, Kasım oralardan bir dergi bu. Hem de okul dediğine göre. Yaşasın okul. Winx perileri Alfea'yı çok seviyorlar. Sen de onlar gibi ol. Okulda her gününü onların tavsiyelerine uyarak sihirli geçir. Winx perileri sihir mi yapıyor Elif?
Evet.
Hmm.
Böyle yapıyor.
Böyle yapıyor.
Evet.
Anladım.
Ben rusça diyeceğim
De bakayım.
Линкс Линкс помогает людям, чтобы ничего плохого не было.
Öyle mi?
Evet.
Winx'ler insanlara yardım mı ediyorlar?
Evet.
Kötü bir şeyler olmaması için öyle mi? Hmm.
Ne diyor bak Winx kızı. Winx kızı nasılmış? Sürpriz yap diyor. Arkadaşlarına diyor güzel bir şeyler yaz diyor. Ders başlamadan önce onlara ver diyor. Sevinsinler. Arkadaşlarınla diyor e, sırayla okula yiyecek bir şeyler getir diyor. Okulda yiyin diyor. Ondan sonra eğer bir arkadaşın üzgün görüyorsan ona sarıl ve dertlerini paylaş diyor. Nazik ol, sıra arkadaşına onu mutlu edecek bir jest yap diyor. Tebrik et. Bir arkadaşın bir başarı kazandıysa onu ilk kutlayan sen ol. Hmm. Nasıl e, nasıl peri melek olunur onu yazıyor herhalde Elif, değil mi?
Evet.
Sihirli test.
Bak.
Bu yıl seni bu yıl, bu yıl, bu yıl, bu yıl seni neler bekliyor? Yeni yılda nasıl bir kız olacaksın? Şanslı mı? Enerjik mi? Yoksa maceracı mı? Bloom'un sihirli aynasına soralım istersen. Bloom'un sihirli aynası mı varmış?
Bir.
Aa, biz Elsa'nınkini alamadık. Bloom'un da mı varmış? Yeni bir arkadaş geldi.
Evet.
Gülümser ve kendimi tanıtırım. Hemen onu da oyunlarımıza davet ederim. Ha, bundan test yapacaksın. Sen bunlardan hangisini yaparsan sonucunda birisi çıkacak. Bak şans yılı, enerji patlaması, macera zamanı. Ben sana sorayım sorayım bakalım, ona göre sonuca gidelim, tamam mı?
Aha. Ma.
Şimdi bak. Ben sana soracağım, sen cevap vereceksin, tamam mı? Bir yerde siz oyun oynuyorsunuz. Bir tane arkadaş geldi yanına. Sen önce ona ne yaparsın onu soruyor. Bir, gülümser ve kendimi tanıtırım. Yani kendini mi önce söylersin, ben Elif mi dersin? Yoksa ikinci, hemen onu oyununa mı, hadi gel sen de oyna mı dersin?
Hmm.
İkisinden birini seçeceksin.
Ben Elif.
Nikola. Önce ben Elif mi dersin? O zaman bu. Tamam. Hangisine gitmeyi tercih edersin? Deniz kıyısına mı, dağların zirvelerine mi?
Deniz'i.
Denizi. Ondan sonra ideal e, yok bu yan, ben yanlış yaptım ya. Bu böyle gidecekmişiz. Bunu cevaplayınca bunu soracakmışım sana. Dur sen. E, şans getirsin diye bir takı taksan, dört yapraklı bir yonca şeklinde bir kolye ucu mu istersin? Pofuduk bir anahtarlık mı tercih edersin? Anladın mı? Kolye mi tercih edersin yoksa anahtarlık mı tercih edersin?
E, Kolye.
Kolye. O zaman bu. Buradan hemen sonuca geldik bile. Şans yılıymış. Bu yıl sana şans getirecek. Gülümseyen yüzün ve pozitif enerjinle her şeyin yolunda gittiği harika bir iki bin on yedi yılı seni bekliyormuş. Çok şanslı olacakmışım bu yıl. Onu söylüyor.
Ofki tepeye.
Güzel. Ne? Şey, karikatür hikaye. Koruyucu periler. Domina Kraliyet Sarayı. Ben hiç bu kadar aşağılara inmemiştim. Sabırlı ol. Birazdan geldik. Ha, bunlar şeyde mi, sarayda mı yaşıyorlar? Winx perileri.
Evet.
Hmm.
O da.
Sana göstermek istediğim bir şey var diyor. Vay muhteşem. Aa, bu Winx perilerinin heykelleri galiba.
Ben evet.
Hı hı.
Ben bilmiyorum.
Kim bunlar? Koruyucu periler Dimono'nun büyük ejderhasının ilk koruyucularıdır. Sence bu büyük bir benzerlik yok mu? Yoksa sen... Hayır, sadece eski bir akrabam, o elinde tuttuğu ateş de sihir gücünü simgeliyor. Hmm. En parlak elmastan bile daha fazla aydınlatıyor. Şu şeyden bahsediyorlar, ışıktan bahsediyorlar. Ailemizin bütün bireyleri sihirli ateş konusunda bilgi sahibi anlaşılan. Diğerlerinin aksine bu ateş sönüyor gibi. Bu ne demek oluyor acaba? Ha, bunun ateşi biraz daha azalmış, onu söylüyor. Oo, ejderha geliyor. <laughs> Artık ihtiyarlıyorum kızlar. Yıllar geçtikçe ailemin sihir enerjisi beni yavaş yavaş terk ediyor. Ama bu çok korkunç. Hayır, hiç de öyle değil tatlım. Benim adım Egeria, koruyucu perilerin ikinci neslinin bir üyesiyim. Oo, bu ne? Dur bakayım. Çok uzun zamandır yüce ejderhayı koruyorum. Daphne, Daphne ve diğerleri daha doğmamıştı. Vay canına, o zaman çok yaşlıymış. Stella <laughs> diyor. Bu yaşlı deyince o da kızıyor yaşlı deme diye. Haklısın, çok yaşlıyım ve artık bayrağı yeni birilerine teslim etmenin zamanı geldi. Sizi Domine'ye bu yüzden çağırdım. Çok genç olmanıza rağmen uzmanlık seviyeniz yüksek düzeyde. Bu yüzden yerime geçecek periyi seçerken bana yardım etmenizi istiyorum. Sakin olun, panik yapmaya gerek yok ve Janice ne de Diane benimle yarışacak. Style veya yani stil ve veya güce sahip. Marlen, hep bunların isimleri yabancı ya. Marlen her zamanki gibi böbürleniyor. Çok uzun bir karikatürmüş bu arkadaşlar. Değil mi? Dur ben bunu böyle tutayım. Okumak isteyen arkadaşlar okusunlar. Bunların çizgi filmleri de mi böyle Elif?
Evet, var çizgi film. Bakayım nasıl güzel oldu.
Hmm. Şimdi şimdi onların içinden bir tane e, ateş e, tutacak birini seçiyorlar o perilerin içinden. Arkadaşlar okumak isteyenler pause yapıp okusunlar bunu. Çünkü e, çok uzun sürüyor. Çok uzun sürünce de diğer arkadaşlar kızıyorlar. Değil mi?
Evet.
Oho, ejderha geliyor. Baksana gözlere.
Evet.
Ejderha uyandı diyen ve diğer kızlar tehlikede. Haydi dönüşüme hazır olun. Aa, bunlar dönüşüyorlar mı?
Evet.
Aa, böyle şeyleri oluyor. Peri kanatları geliyor.
Evet.
Hmm.
Ben biliyorum.
Hmm. Bu kötü ejderha herhalde, baksana.
Evet, kötü.
Çok uzunmuş karikatür şey bu. Tüm çizgi filmi karikatür yapmışlar.
Evet.
Dur, dur bunu da böyle bir tutayım Elif. Arkadaşlar okuyacak olan arkadaşlar pause bir saniye babacığım. Pause yapıp okusunlar sonuna kadar. Hı. Sihirli hayvanlar. Burada ne var? Tinix gücü sayesinde artık Winx perilerinin sihirli hayvanları var. Haydi onları yakından tanıyalım. Aa, bunları tanıyor. Elas.
Evet.
Elas. Ee, Winx perilerinin böyle hayvanları mı var? Ben bilmiyordum onu.
Ben
Bak şey gibi, unicorn gibi değil mi?
Evet.
Boynuzu var. Elas türü tek boynuz, özel sihiri ateş boynuzu varmış. Kriti. Alnında uzun tüyleri var. Burada bak. Türü sihirli kedi, özel sihiri kedi harmonisi. Hmm. Sküno, Skyonk. Skyonk türü ağlak ağlak, özel <laughs> sihirli ağlak ağlak gözyaşı. Büyük ve güçlü kanatları varmış. Flitter. Hepsi değişik ya. Çok değişik şeyler çizmiş. Uzun ve muhteşem görünen kulaklar. Şu kulaklar herhalde bunlar. Türü Tekno Sincap. Özel sihiri Tekno Sincap ışını varmış. Hı hı. Shiny türü tavus kuşu, özel sihiri tavus kuşu büyüsü varmış. Hepsinde ayaklarında bir şeyler var böyle.
O, evet.
Amorak, Amarok, Amarok. Türü sihirli kurt. Sihirli kurt gücü varmış bunun. Harika bir yelesi var. Güzel gerçekten.
Evet.
Winx de yeni yılı kutluyoruz demiş. Artık yeni yıl geçtiği için dans yarışması.
Nothing.
En iyi hangi arkadaşın dans ediyor yoksa dans şampiyonu sen kimsin? Bir yarışma düzenlemeye ne dersin? Gerekli şeyler jüri üyeleri yapacak. Üç kişi müzik seti, şarkılar, puan kartları. Hmm. Diyor ki dans etme, dans yarışması kendin düzenleyebilirsin. O zaman en az bir sekiz on kişi olacaksın. Dans yarışması düzenleyeceksin.
O bak. Bak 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 bak.
Ne? Moda ve stil diyor. Yani neyin altına ne giyilir, neyin üstüne ne giyilir onu gösteriyor.
Aa,
En çok hangisini beğendin?
bunu, bunu.
Bu bu. Hmm. Şu güzel, değişik. Bu çok klasik.
Ben bunu beğendim bunu.
Bunun, bunun üzerine de şu mesela değişik olabilir veya şu da olabilir.
Bence bu olabilir. A, buna olabilir bu.
Hı hı. Ne oldu? <clears throat> Ha, senin, senin sayfan geldi.
Ben şu.
Hadi sen yap tamam.
Ha, bilerek mi gidiyorsun yoksa rastgele mi var? Hemen hemen de geldin ha, çok çabuk geldin.
Buldum.
Nasıl, önce takip mi ettin de geldin bu kadar çabuk? Ya da her yol çıkıyor muydu yoksa oraya? Yok, her yol çıkmıyor. Vallahi güzel. Tebrik ediyorum. Bir kerek de geldin hemen.
Evet. Bak. Aa bak.
Farkları yakala. Senin sevdiğin bulmacalar hep buradaymış Elif.
Hadi.
Hadi yap bakalım.
Hmm. Hadi sen. Aa.
Birinci fark bu. İkinci fark bu. Saçlar. Hadi hepsini ben bulacağım.
Hayır.
Evet. Bulacağım, bulacağım, bulacağım. Şurada bacağın rengi farklı. Üç. Kaç tane fark varmış? Beş var. Beş taneymiş.
Üç. Daha iki tane kaldı.
Başka ben bulamadım.
Ben. O ben buldum. Bak.
Ne o? Onu ben yaptım ya. Şimdi bacağını göstermek için böyle işaretledim ya. Yok, ben başka bir şey bulamadım.
Ben hadi bunu.
Aa, bu ayakkabısının rengi farklı. Dört. Evet.
İki tane kaldı.
Bir tane kaldı ama onu da bu.
O bak ben buldum.
Aa, ne o? Onu işaretledim ya en başta. Dört, beşinciyi bulamadık arkadaşlar. Siz bulabilirseniz söyleyin.
Hadi bunu yapalım şimdi.
Hangisini?
Aa bu da güçlü.
<laughs> Orada gösteriyormuş harbiden. Bacağı, saçı. Evet. Bunun da saçı. Aa, yo yo şuymuş bak bizim bulamadığımız şurası. Bak şurada renk farklı, görüyor musun?
Aa gördüm.
Hı hı.
Hadi bunu yapalım.
Ha, buraya bakmadın ama oraya bakmayacaksın. Cevaplara bakmak yok. Ne diyor? Ee, dur bakayım, dünyadaki sihirli mini dünyadaki sihirli yaratıkları yaşadıkları yerlerle eşleştir. Oraya bakma. Olmaz öyle bakarsan.
Na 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 na.
Olmaz lütfen. Hadi.
Aha. Tavşan buraya. Bu, a, bu buraya. Bu buraya. A, bu buraya.
Hadi. Bir tane kaldı.
Bu buraya.
Evet. Değerli taşlar mini dünyası. Doğa mini dünyası. Bence çok da doğru olmadı galiba. Dur bakayım, cevaplara bakayım.
Hmm.
Bak bu e, gökkuşağında yaşıyormuş.
Aha.
İsimlerini de bilmiyorum ben bunların. Sen biliyor musun?
Hayır.
Hepsinin dünyaları farklıymış bunların. Oo, karma karışık oldu orası.
<laughs> Aa, bu buraya.
Bloom ve Flora mini, mini bo- dünya boyutuna geçmek için Teenix dönüşümü geçirdiler. Gölgeleri incele ve Bloom'un gerçek gölgesini bul. Bloom'un gerçek gölgesi hangisi Elif?
Bu.
Nereden anladın hemen be?
Bu gerçekten.
Ama ne farkı var diğerlerinden, ben hiçbir şey anlamadım.
Aa bak. Görüyorsun.
Ee, ya ben ben hiçbir fark anlamadım Elif. Nasıl anladın? Sen buraya baktın galiba. C'yi söylerken baktın baktın.
Hayır. Hayır.
Bakmadın mı?
Bakmadım.
Tamam.
Aa bu buldum bak.
Evet tamam ama nasıl anladın onun C olduğunu?
Ben bilmiyordum. Ben buldum.
İyi, tebrik ediyorum o zaman. Bu da C. Ha, burada bir poster var ve dergi de bitti.
Tamam.
Yani şey karikatür, karikatür çizgi film seven için e, eğlenceli bir dergi ama Elif'in sevdiği tarzdaki bulmacaları az. Onun için e, çok da şey değil. Bakayım kurudu mu? Oo, batırmışız gene bir yerleri herhalde. Ne, nereye gitti o? Annen görünce kızacak. Annen yapsın sana bunu. Değiştirsin parmağındaki ojeleri, değil mi?
Bye bye.
Arkadaşlara bay bay mı yapıyorsun?
Görüşürüz. Bye bye.
Arkadaşlar bay bay. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz.
Bye bye.
Biz bu sefer kovalanarak buraya geldik. Burada video yaptık size. Elif'in odasında.
Evet.
Ama burada da ışık kötü ya. Elif böyle sen biraz gölgede gibi görünüyorsun. Bir öpücük. Bay bay arkadaşlar.
Bye bye. Görüşürüz.
Görüşürüz.